Hepinize merhaba. Çok uzun zamandır video çekmiyordum. Bugün bir çekeyim dedim. YouTube'a tekrardan başladım arkadaşlar. Tabi artık tabletten çekiyorum. Arkadaşlar önce size bir merhaba diyeyim. Bayağıdır çekmiyordum. Birkaç videoyu sildim. Bundan sonra full oyun kanalıyız. Arkadaşlar 1000 abone olunca bu arada şu an tabi daha 85 aboneyiz. Kanala katıl butonu ekleyeceğim. Neyse. Arkadaşlar bugün sizlere clickbait değil Piggy Game for Robux'tan nasıl Robux kazanabileceğinizi söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bir kere denedim de ya nedense bug oldu vermedi ama benim bir arkadaşıma veriyordu. Arkadaşlar Roblox Piggy biliyorsunuzdur. Bu oyunda böyle koşa koşa şey yapacaksınız. Oyuncu yakalaya yakalaya altın kazanıyorsunuz. Koş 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 koş. Aa, elmas var bir de oyunda. Görevle de elmas tamamlıyorsunuz. Ha, reklam izliyorsunuz. Bir dakika kız. Reklam izleyerek de işte hız bonusu kazanabiliyorsunuz veya işte yani neyse işte. Görevleri tamamlayınca elmas veriyor size. Ve 75 elmasa bu oyunun grubuna katılmak şartıyla her bir haftada bir hesabı Robux satabiliyorsunuz. Şimdi onu göstereceğim size. Şimdi hız bonusu aldım ve burada bir boss var. Onu da öldürdüm. Allah rahmet eylesin. Geç. Bir görevlere de bakın. Bakın şurada Robux yeri var. Fast is the boy. Ha, çok hızlıyız ha. Bir görevler nerede ha? Şu var bakın. Çarkı felek. Bakalım ne gelecek. Tamam dur dur dur. Ne hadi 200, hadi be 200 elmas geliyordu. Abi gördünüz mü? Çok az farklı 200 elması kaçırdık. Neyse bir görevler nerede? Ha bakın burada skinler de var. Piggy de çekeceğiz bu arada. Şimdi biz görevlere nereden bakıyorduk ya? Buradan mı? Ay yanlış yaptık. Çık çık. Videoyu kapat. Aa verdi lan. Gördünüz mü? Yes, Bedgi verdi. Tabii daha bir parçasını bulabildik. İyi, Bedgi sevdiğim bir kostüm. Tabii nasıl okunuyorsa artık. Hız bonusu lazım bu boss için. Bedgi güzel ama bende yok. Run run run.
Daha hızlı. Yetiştik, hadi boss'a yetiştik. Hadi biraz daha hızlı. Evet, yetiştik. Abi görevlere nereden? Ha, buradandı. Pop 10 Balls varmış. Upgrade skin. Mesela hepsi 25 veriyor. Bir Robux çekelim yani şu an çekemeyeceğiz. Neyse arkadaşlar, ben gösterdim dediğim gibi bu oyundan nasıl Robux çekeceğinizi. Tabii bende bir bug oldu yani, olmazsa beni suçlamayın, benim bir arkadaşım da oldu. Ben bu videoyu burada bitireyim. Sizler de kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki video görüşmek üzere. Bay bay. Bir dakika kaydı kapatayım. Lan nereden?